Gündem T V nokta com haber kanalından hepinize e, merhabalar. E, sağlık nedenlerinden dolayı böyle görsel anlatıma biraz ara vermiştik. Hamdolsun şu anda sağlığımız, saatimiz yerinde. E, inşallah e, beklediğimiz e, yerden e, yolumuza devam ediyoruz. E, hamdolsun nefesimiz, sağlığımız, saatimiz e, yerinde. Baktığımız zaman korona günleri gerçekten de hem dünya genelinde hem de ülke genelinde e, ve şehrimiz açısından gerçekten zor günler. E, bu zor günlerde e, hamdolsun dünya geneline baktığımız zaman ülkemizdeki vaka sayısının ve ölüm oranının az olması e, sevindirici bir durum. Tabii ki Sağlık Bakanımıza ve sağlık çalışanlarına buradan sonsuz teşekkür ve minnet duygularımızı e, kendilerine iletiyoruz. Allah onlara güç kuvvet versin. Gerçekten de bu zor günde e, büyük bir özveriyle çalışmalarına devam ediyorlar. Korona ile birlikte e, siyaset bitecek mi veya siyasi konuşmalar son bulacak mı diye bakıldığında siyasetin birden alevlendiğini gördük. Öncelikle e, Süleyman Soylu'nun istifa etmesi ve bu istifanın kabul edilmemesi ve sonrasında yaşananlar, acaba ilerleyen zamanlarda kabinede bir değişiklik olacak mı? Olursa Süleyman Soylu görevine devam edecek mi etmeyecek mi sorusu gündeme geldi. Ee, diğer taraftan C H P e, sözcüsünün e, saray rejimi e, söylemi, son bulacak söylemi birden siyaseti alevlendirdi. Diğer taraftan baktığımız zaman yeni kurulan Deva Partisi'nin e, gerçekten de e, anlatımlara bakıldığında altmış bin tane gönüllü üye ile e, hani korona ile birlikte alana henüz çıkamamış olan Deva Partisi'nin en azından sosyal medya üzerinden bu işi e, iyi bir şekilde götürdüğünü görmek mümkün. Diğer taraftan Sayın Ahmet Davutoğlu'nun e, bir söylemi vardı. AK Parti eski FETÖ'cüler ve yirmi sekiz Şubatçılar tarafından kullanılmakta diye. E, artı Bitlis'te üç tane e, genç e, Gelecek Parti e, üyesinin gözaltına alındığı haberi çıktı. Sonradan serbest bırakıldılar. E, tabii ki ilerleyen zamanlarda e, özellikle bayramdan sonra siyasetin e, hararetinin artacağı ve alevleneceği gözlemlenmekte. E, bununla birlikte Çankırı'da Deva Partisi'nin e, bayramdan önce il başkanlığı ataması yapabileceği konuşulmakta. E, en kötü ihtimal bayramdan sonra e, bu iş bitmiş olur diyebiliriz. E, bakıldığı zaman e, AK Parti e, gerçekten de e, bu korona vakasıyla birlikte hem e, vatandaşa yapmış olduğu yardımlar artı bunun akabinde işte e, illere yapılan yardımlara bakıldığında hizmetin aksamadan yürüdüğü e, gözlemlenmekte. E, tabii ki dediğimiz gibi bayramdan sonra siyasetin alevleneceğini söylemek e, doğru olur. Peki olası bir erken seçim gündeme gelir mi diye sorarsanız e, en azından e, iki bin yirminin sonu olmasa bile iki bin yirmi birin e, Mart, Nisan veya en kötü ihtimal Haziran ayında bir erken veya baskın seçimin olacağı konuşulmakta, söylenmekte. Hatta geçenlerde Gelecek Partisi e, sözcüsü de bunu dillendirdi. Baskın seçim gündeme gelebilir dedi. Peki baktığımız zaman bir seçim havası var mı diye sorarsanız tabii ki korona ile birlikte sokağa çıkma yasakları artı vatandaşın e, yan yana gelememesi, e, aktivitelerin e, olmaması her ne kadar e, canlı bir hareketliliğin olmadığını e, göstermekle birlikte sosyal medya üzerinden ve haber akışına baktığımız zaman erken seçim olasılığının güçlü bir ihtimal olduğunu e, söylemek e, mümkün. Peki Çankırı siyasetine baktığımız zaman Çankırı'da ne var diye sorarsanız Çankırı'da dediğim gibi e, Deva Partisi'nin e, güçlü bir şekilde kadrolaşmayı sağlayacağı, e, il başkanlığı için tabii ki değişik isimler zikredilmekle birlikte e, Özgür Göktaş, ondan sonracığıma e, Mustafa Selci, Erdal Yıldız, ondan sonracığıma e, Hayrettin Çelikten gibi isimlerin il başkanlığı için e, isminin zikredildiğini duymak mümkün. E, peki eski belediye başkanı İrfan Dinç e, Deva Partisi'nde olacak mı diye sorarsanız e, piyasadaki konuşmalara bakıldığında İrfan Dinç'in de Deva Partisi içerisinde e, en azından aktif rol almasa bile e, parti içerisinde olacağı söylenmekte ve konuşulmakta. Tabii ki bunlar e, birer söylenti ve konuşmadan ibaret. E, önümüzdeki günlerde bir hafta mı olur, on gün mü olur veyahut da on beş gün mü olur tam e, gün verememekle birlikte Çankırı'da Deva Partisi'nin nasıl bir yapılanma içerisinde olacağını görmüş olacağız. Peki İdris Şahin Deva'da değil de Gelecek Partisi'nde olsaydı ne olurdu diye sorarsanız bugün Çankırı'da Deva Partisi'nin değil Gelecek Partisi'ni e, konuşmuş olurduk diyebiliriz. Diğer taraftan AK Parti'nin e, şu anda siyasi açıdan e, fazla bir aktivite e, gösteremediğini söylersek bize buradan darılmazlar. Çünkü yapılan hizmetleri bir yerde anlatamıyorlar diyebiliriz. E, Çankırı'da Salim Çivitcioğlu'nun tek başına e, adeta bu işi göğüslediğini ve Çankırı'ya gelen hizmetlerin de büyük ekseriyetiyle Sayın e, Milletvekilimiz Salim Çivitcioğlu tarafından e, Çankırı'ya kazandırıldığını söylemek mümkün. Peki buradan Çankırı Belediyesi'ne de e, İsmail Hakkı Esen Bey'e de e, şöylesi bir baktığımız zaman Çankırı Belediyesi normal akışında ve seyrinde hizmetlerine devam etmekte. Tabii ki belediye başkanı İsmail Hakkı Esen otuz bir Mart'tan sonra gerçekten de hem e, ülkedeki ekonomik krizle birlikte işte Suriye'de oluşan e, harekat, hatta e, bu işin e, Rusya ile aramızın bozulmasına e, bile e, sebep olan o süreçten sonra e, ülke tabii ki ekonomik açıdan bir dar boğazdaydı ve e, Çankırı Belediyesi'nde malum işte o e, borçların ödendiği e, şeklinde e, söylemler vardı. E, tabii ki paranın olmadığı yerde hizmet beklemek biraz zor. Zira hizmet demek para demek, yatırım demek para demek. Para varsa her türlü hizmeti yapabilirsiniz. Ama paranız yoksa sadece kağıt üzerinde projeler oluşturarak e, en azından imkanlar dahilinde yapılacak olan en iyi hizmeti yapmaya çalışabilirsiniz diyebiliriz. Diğer taraftan erken seçim olasılığında elbette ki e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin de, AK Parti'nin de, Deva Partisi'nin de e, Çankırı'da milletvekili çıkartmak için e, önümüzdeki günlerde siyaseti e, hızlandıracaklarını söylemek e, mümkün. İnşallah bir an evvel bu virüs biter. E, İnşallah normal hayata hep birlikte döneriz. İnşallah ülkemiz, e, şehrimiz e, ve bütün insanlık normal hayatına devam eder diye e, ümit etmekte ve dua etmekteyiz. E, dediğim gibi anlatımlarıma, e, yorumlarımıza inşallah Allah nasip ederse, sağlığımız, saatimiz yerinde olursa devam edeceğiz.